Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar ve bugün 100 tane star hediyesi açacağız. Gerçekten hemen tıklıyorum ve geliyor, geliyor, gelmekte olan geldi ilki. Ya yine ya Ender çıkmasın. Bak Ender eski zamanda geldi. Ama çok var ya abi, çok var ya. Evet, Süper Ender güç puanı. Ya abi çok kötü başladık. Umarım böyle devam etmez. Üzülürüm yoksa. Süper Ender oldun. Leon'a 30 kredi çok iyi lan. Hayır kardeş, beni 2 dakika bir sal. Beni bir sal kardeş, beni bir sal. 10 kredi bu videoda Leon'umu açıyoruz. Bir 200 kredi versen bir 30'da tamamlarız biz zaten Leon'u da. Abi çok kötü gidiyoruz. Çok kötü gidiyoruz. Onu söylemek istiyorum. Destansı geldi bir anda. Ve 100 güç puanı. Abi çok kötü başladık. Çok kötü başladık gerçekten. İnanılmaz kötü başladık arkadaşlar. Siz de kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Sizde neler çıktı onları da yorumlara yazarsınız. Abo niye hiçbir şey gelmiyor lan? Ve evet, şimdi destansı gizemli. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Barley ya abi verme şunu ya. En kötü Barley kostümünü veriyorsun. Bir de oyunun en kötü kostümünü veriyorsun. Yazık sana. Yazık Brawl Stars. Hiç olmadı mı? Ama gizemli iyiydi. İyiydi, hadi bakalım. Hadi bakalım. Süper Ender. Of. Daryl'ın güzel bir spreyi geldi. 10 tane, 10-15 tanesi gitti şu anda. Birazcık hızlanacağım. Uzun olmasını istemiyorum videonun. Olursa çünkü çok az görüntülenme gelebiliyor. Destansı bu arada. Abi ne oluyor ya? Hep kredi kredi. Bir 30 kredi de senden. Of hadi be.
Bir sürü star hediyesi var daha. Ama benim birazcık moralim <laughs> bozuldu yani. Hiç karakter vermeyeceksen yani neden? Aa, ooo, gizemli yazdı lan. Ya Allah seni kahretmesin ya. Ah. Hadi. Hadi dostum. Hadi dostum. Hadi Brawl Stars. Hadi Supercell. Bastır Supercell. Bastır Supercell. Aa, Supercell. Rosa'ya güzel bir simge verdi bu arada. Rozet verdi pardon. Of yeter ya ama yeter ya. Vallahi yeter ya. Süper Ender oldun. Haydi. Haydi bir şey ver. Haydi. Haydi bak bir 30 kredi daha verdim. Bak Leon'u açalım bari. Bari Leon'u açalım. Böyle güzel efsanevi işte bu. Come on baby. Come on bak. Kostüm istemiyorum. Gözünü seveyim bir karakter. Bak destansılarım Süper Ender, Ender tam. Lütfen bir karakter açtım. Bakalım ne geliyor. Tamam. Birazcık kötü. Kötü oldu. Kötü oldu. Artık hızlandım biraz. O yüzden. Hadi bakalım. Yine kredi geldi. Destansı yazdı bu arada. Abi 5-6 tane kredi verdi. O ne ya? Oha çüş. 3500 kredi. Abi çok iyi. Çok iyi, 200 kredi lazım. Abi lütfen. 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 Lütfen kredi ver. Kredi. Efsaneviden bir 500 kredi falan gizemli mi? Vallahi Dynamike'ın en kötü aksesuarı verdi. Ben hiç sevmiyorum bu aksesuarı arkadaşlar. Süper Ender abi kredi istiyorum. Kredi alabilir miyim oyun? Aman boş ver be krediyi, zaten Leon'u alacağız. O yüzden hiç sıkıntı yok. 3600 olduk bu arada, o çok iyiydi. Yine gizemli. Bir kredi patlat lan. Allah Jack'inin kostümünü veriyor. Vallahi Jack'inin kostümünü veriyor ya. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi. Haydi. Şu anlık fena gitmiyoruz. Ama kostüm veriyorsun sadece oyun ya. Bana bir karakter lazım ya.
Bana bir tane karakter ver. Ya bir tane de lazım ya. Pearl ver, Colette falan ver ya. Colette falan ver lütfen oyun ya. Bak koyunca şansım geliyor. Bir yere koydum şu anda. Masaya koydum. Piu piu piu. Abi niye hiçbir şey gelmiyor bu arada? Allah, süper ender. Hadi be. Ya bir kredi gel, kredi. Please. Dur pardon, yanlış oldu. Ah be, destansı geldi. Şimdi yavaşladım biraz. Şimdi hızlanacağım. Tak tak. İlk parmakla basıyorum bu arada. Yani ilk parmakla iki tane gittiği için iyi oluyor. Hızlanıyor bayağı stratejilerimiz. De. Yani bence bir şey vermenin zamanı geldi de geçiyor bence yani. Ya bayağı oldu yani. 10 star hediyesi efsanevi var. 10 star hediyesi 10-20 tane star hediyesinden efsane vermiyorsun diyecektim, verdi. Kral oyun. Ver bir karakter. Allah senin adını. Yıkılıyor buralar. Üçüncü efsanevimiz Meg çıktı. Meg çıktı. Meg çıktı. Meg çıktı. <laughs> Ender. Ay. Ay. Ay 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 ay. Gelme gelme. Gelme bir de Leon'u açarsak. Yok ben buna gelemem abi. Ben dedim güzel. Ne yapıyorsun oğlum sen? Bir karakter verdin çok şükür. Bir tane daha. Bir destansı ver. Bak ben destansı isterken gizemli verdin. Şimdi ay efsanemi verdin. Gizemli. Oo çok iyiyim. Çok iyi gidiyoruz. Shelly hadi be Ender. Ama Ender de o. Ender. Rozetti. O yüzden. Aa, süper Ender. Oğlum bak. Şanslıyız ya. İki, o, kaç karakter çıktı? İki kostüm bir karakter oldu bu. Şimdi bir karakter daha yapıştırırsan yani. Ya ne bileyim. Abi efsanevi veriyorsun ya. Daha ne yapsın ya? Bu oyun daha ne yapsın be? Ya bu oyun daha ne yapsın arkadaşlar? Acaba size neler çıktı? Onları da yorumla. Abi ne oluyor? Abi ne oluyor? Açtım gitti. Ver bir karakter daha lan. Ver lan.
Çüş, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Hayatımdaki en şanslı günümdeyim ama. <laughs> Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu be. Abi. <laughs> İki tane efsanevi çıktı. İki tane efsanevi çıktı. İki tane efsane. Ne oluyor dedim. Ne oluyor dedim lan. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Abi. Arkadaşlar hiçbir şey vermese de olur, şu anda 10 kredi oldum. 10 kredi verdi. Ya abi. Allah senden razı olsun. Allah senden razı olsun Supercell. Allah senden razı olsun, yemin ederim. Abi iki efsanevi star hediyesinden iki efsanevi. Ay, iki efsanevi star hediyesinden iki efsanevi karakter. Ya. Abi çok iyiyiz. O beşinci efsanevimize de ver be. Şu anda iki karakter çıktı. İkisi de efsanevi vardı. O çok gizemli. Ne oluyor oğlum? Karl'ın işte bu be. İşte bu da. Karla vermeseydin iyiydi. Bitti mi 100 tane? Aa, 100 tane bitmiş. Ya abi sen bir tanesin oyun. Bak 39 karakter, 2 efsanevi. Ya abi Allah senden razı olsun. Allah senden razı olsun gerçekten oyun. Oyun Allah senden razı olsun. Allah ne muradın varsa versin. Ay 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 ay. Ay ay. Ay bana bir şey oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.